Bu ülkenin sokaklarında artık sessiz bir hüzün dolaşıyor. İşçinin adımları yorgun, memurun bakışı kırık, asgari ücretlinin omuzları çökmüş. Sanki herkes aynı yükü taşıyor ama kimse sesini çıkaramıyor. Evine eli boş dönmekten korkan babaların, çocuğunun isteklerini ertelemekten yorulan annelerin kalbi sessizce sızlıyor. En acısı da gençler. Daha hayatın başındayken bu kadar kırgın olmamalıydılar. Gün boyu gülüyor gibi yapıp gece yastığa başını koyduğunda içten içe ağlayan bir gençlik var artık. Hayal kurmaya kalksa boğazı düğümleniyor. Çünkü biliyor, bu topraklarda hayaller çoğu kez geçim derdinin gölgesinde solup gidiyor. Ve içlerinden biri fısıldıyor gibi, ben geleceğe değil, geleceksizliğe hazırlanıyorum. Adalet var deniyor ama insanlar bunu hissedemiyor. Hissedemeyince de güven yerini sessiz bir kırgınlığa bırakıyor. Bu kırgınlık yüzünden yatırım da yeterince gelmiyor. Umut da büyüyemiyor. Ekonomide rakamlar yükseliyor belki ama sofralar kesinlikle küçülüyor. İhracat artıyormuş tamam da ithalat yine de yüksek. Kendi değerini üretemeyen bir ülkenin insanı kendi emeğinin değerini de göremiyor. Katma değerli üretim güzel bir hayal ama şimdilik sadece uzaktan bakılan bir umut gibi. Eğitim ise ayrı bir yara. Bir çocuğun alacağı eğitimin bile paranın rengine bakması. Dünyada eşine az rastlanır bir acı. Devlet okulları çaresiz, özel okullar el yakıyor. Çocuğum için daha iyi olsun diyen anne babalar geceleri uykusuz, gözleri dolu. Tatil artık bir anı gibi. İnsanlarımız dinlenmeyi bile unuttu. Sinema, tiyatro eskiden bir nefes olurdu. Şimdi nefes almak bile bütçeye bağlı. Bütün bunların ortasında bir halk var. Suskun, kırgın, yorgun ama hala vazgeçmemiş. Hala içinde bir yerinde kimseye söyleyemediği küçük bir umut taşıyor. O umut sessiz, narin, incinmiş belki ama yaşıyor. Ama bütün bu karanlığın içinde hala sönmeyen bir şey var. O da Atatürk'ün kalbimize ektiği zorlukların üstesinden gelebilme inancı. Halk yoruluyor, kırılıyor, inciniyor ama yine de vazgeçmiyor. Çünkü bu ülkenin gerçek umudu, gerçek gücü, gerçek ışığı hala onun içinde yatıyor. Tarihe notumdur. Erdal Karasu, sağlıklı ve mutlu kalın.